Basamaklarımızı açtık. Şimdi montajını sağlayacağız aracımıza. Bu şekilde hazırlığımızı yaptık. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, basamağımızın montajını sağladık. Ben sizlere bağlantı ayaklarının nasıl takıldığını da göstereceğim. Çünkü internette herhangi bir video yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Dacia Dokker yan basamak montajı yapacağız. Omsa'nın arkadaşlar en kaliteli basamak dediğimiz. Ben montajımı bitirdim. Size ama nasıl bağlanacağı konusunda internette video yok. Onun için video çekeceğim. Bu görmüş olduğunuz kısa kol arkadaşlar. Buradaki kanal delikleri açılarak vidalama işlemleri sağlanıyor. Aynı şekilde ön tarafa uzun kol, bakın böyle. Buradaki gene tıpa açılıyor. Hem kaliteli arkadaşlar bu basamak, hem de daha iyi. Bu tarafın da montajını yine aynı şekilde sağladık. Bu tarafta gördüğünüz gibi bu şekilde. Diğer tarafımız da bu şekilde arkadaşlar. Aracıma hayırlı olsun. Gördüğünüz gibi.